Benim Masalım 67. Bölüm fragman analiz. Mahua Aryan'a bu yöntemin hepimizi memnun etmesini istiyorum diyecektir. Mesaj uygulamasını uzun zaman önce indirdiğini söyleyecektir. Mahua teyzeye bunların hepsini bugün erken saatlerde size anlattık diyecektir. Ayrıca bunu annesinin ona söylediği kadar açıklamasını isteyecektir. Ayın 15'inde aynı miktarın kesileceğini söyleyecektir. Hepimiz derslerimizi yaptık diye konuşacaktır. Mahua teyzeye bu yaptıklarının ona yakışmadığını anlatacak, yani evimiz var diyecektir. Sadece önümüzde görevinizi yapın diye tembihleyecektir. Haydi deneyelim zamanı bugün evde tüm sınırları aştığını söyleyecektir. Teyze Mahua'ya bu çocuğu kurtarmış olman harika diye bahsedecektir. Sizin yerinizde olsak biz de aynısını yapardık diyerek Mahua'yı destekleyecektir. Mahua ve Aryan ise çocuğumuzun hayatını asla riske atmayacağız diye konuşacaktır. Bunu yanlışa sapmayacağıma dair söylüyorum diyecektir. Polis memuru Gauri'ye bir şey söylüyor diye konuşacaktır. Mahua ise peki biz ne yapmalıyız diye Aryan'a fikrini soracaktır. Sağlığı için şişmanlamayıp ya da zayıflama diyecektir. Mahua teyzeye olanlar senin yüzünden bu eğitimi çocuğun onurunu kurtarmak için verdiğini söyleyecektir. Bebeğin yemek kabını getirmesini isteyecektir. Teyze ise Mahua'ya bu tehlikeli işte yalnızsın diyecektir. Buraya birini getirmeye ne gerek olduğunu soracaktır. O zaman hangisi bunu yaptı diye merak edecektir. Teyze Mahua'ya bu kadar harika biri olduğunu düşünmemiştim diyecektir. Neden bu kadar dikkatsizsiniz diye soracaktır. Ama bunların olup olmayacağına karar vermelisiniz diye onu bekleyecektir. Gauri de çocuğun nasıl yetiştirileceğini öğrenmek isteyecektir. Gözyaşlarına boğulmasının sebebinin hataları olduğunu söyleyecektir. Mahua teyzeye sana bir şey söyleyeyim Aryan ve beni eve götürmeyin diyecektir. Aryan Mahua'ya Hindistan'da alınan karar nedir diye soracaktır. Olanlardan sonra teyze seni nasıl yalnız bırakıp kenara çekilir diye soracaktır.
Patlu hasarlı olarak nesiller boyu yaşayabilir diyecektir. Kız bebeği nasıl seçeceğini merak edecektir. Bunu hiç düşünmediklerini dile getirecektir. Bunu o kuruşla yapacak mısın diye soracaktır. Ama tamam senin için durum böyle diye Mahua'yı anlamaya başlayacaktır. Hangi insanlar birbirinden ayrı kalabilir diye merak edecektir. Sizi hiçbir yerde başkasıyla kıyaslamadım diyecek Aryan Mahua, sen eşsizsin ve kendinsin diyecektir. Aryan şuna bakın hari diyecek, hissettiklerinizi kendiniz yazın diyecektir. Kendiniz deneyin diye bahsedecektir. Teyze ise Mahua ve Aryan'a kararınızı bir hafta içinde değiştirin diyecektir. Ve soygunculardan malınızı alın diyecektir. Aryan Mahua'ya günün sözü bize hatırlatıldı diyecektir. Sonraki çadana bulundu diyecektir. Mahua bitmedi deyince Aryan bunu artık düşünme diyerek rahatlatmaya çalışacaktır. Sudhir de öleceğimizi düşünme diyecektir. Aryan Mahua'ya bana daha fazlasını anlat diye konuşmasını isteyecektir. Bu soyguncular Ajay'a bir zarar mı verdi diyecektir. Aryan ise Ava yağma için Supendu'ya gitti diyecektir. Aryan Mahua'ya kendi fotoğraflarını silmesini söyleyecektir. Fotoğraflar yüzünden haberlere düşebileceklerini söyleyecektir. Yukarıdaki fikrin oradan ortaya atıldığını anlatacaktır. Şov yaptığını söylerken Aryan Mahua'ya seninle aynı mesafeyi yürümeye hazırım diyecektir. Mahua Aryan'a önerdiğin şeyleri görmek istiyorum diyecek, kararımızı bulmamız gerekiyor diye anlatacaktır. Bunu yapmasını isteyecektir. Aryan Mahua'ya ben senin arkadaşınım ve sen sadece onunsun diye anlatacaktır. Yağma yaptığından bahsedecektir. Aryan ise Mahua'ya kapa çeneni ve kızına iyi bak diyecektir. Mahua ise ben çocuğumla ilgileniyorum zaten diyecektir. Bugün Hindistan'ın kapıları sizin için mahkum olacak diye anlatacaktır. Ava bunu söylerken gözlerini korkutmuştur. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.